Merhaba arkadaşlar, ben Sibel Hoca. Bugün sizlerle birlikte MATLAB'daki karakter dizileri yani stringler konusunu ve stringlerde var olan hazır fonksiyonların kullanımını göreceğiz. MATLAB'da her şey diziler mantığına göre çalışmaktadır. Siz bir sayı tanımladığınızda ya da sayılar dizisi oluşturduğunuzda, metinler oluşturduğunuzda bunu tamamen diziler olarak algılar. Bir tane örneğin kişilerin adlarını tutan bir tane karakter tanımlayalım. Örneğin ismi Mehmet olsun. Tanımladığınızda Mehmet dizisi char tipinde olur. Karakter e, tipi char'dır. Boyutunu öğrenmek istiyorsak şöyle vu diyelim. Bakın ad, vus dersek de bize boyutunu ve tipini verecekti. Her bir karakter için iki byte'lık yer kaplar. Yani biz Mehmet demiştik. iki byte, iki byte toplam altı byte, altı karakterden on iki byte'lık hafızada yer kaplamaktadır. Şöyle görelim ad stringimizi. Şurada da görebiliyorsunuz zaten workspace'te e, char tipinde ve her bir karakter iki byte olacak şekilde yer kaplar. E, hazır fonksiyonlarımız var. Bunlardan biri length fonksiyonu. Length fonksiyonu bize aldığı karakter dizisinin boyutunu vermektedir. Toplam kaç tane eleman olduğunu gösteriyor. Tamamen dizi mantığına göre çalışıyor. Mesela ad dedik böyle. Ad dizisinin birinci elemanı nedir dersek, pardon, ad dizisinin birinci elemanı nedir dersek bize böyle verecektir. Ya da ad dizisinin ikinci elemanı bu şekilde dizi olarak tamamen dizi mantığına göre çalışmakta. Şöyle bir örnek şurada da anlatmışız. Mesela bir tane örnek yapalım bununla ilgili. Editörümüzü açalım. Mesela harf harf yazdıralım. Aldığımız metni harf harf yazdıralım. Input metin gir dedik. Stringlerde s ekliyorduk. For i eşittir birden dizinin boyu kadar alalım. Harf harf yazdıracağız. Nedir? Bizim metin stringinin karakterlerini bize tek tek yazsın istiyoruz. Çalıştıralım uygulamamızı. Metin girin diyor. Mesela ne girelim? MATLAB girdim. Bana şöyle karakter karakter yazmış oldu. Dizim tamamen dizi mantığına göre çalışıyor. Length fonksiyonu parametre olarak aldığı metninde uzunluğunu veriyor. Neler yapabiliriz bunlarda? Ee, örneğin x eşittir matematik olsun. Y eşittir. Örneğin dersleri giriyoruz. Fizik olsun. Şimdi ben bu iki diziyi birleştirmek istiyorum. Yani Z'de bunları bir araya getirmek istiyorum. Dizileri birleştirirken iki tane yöntemimiz var. Yani yatay olarak mı yoksa bir matris gibi mi birleştireceksiniz? Eğer bir satır e, vektörü gibi bir araya getirmek istiyorsanız şöyle birleştirebilirsiniz arkadaşlar. X, Y, araya virgül de koyabiliriz. Bunları bir araya getirecektir. Başka bunları nasıl bir araya getirebiliriz? Z eşittir. Hazır fonksiyonumuz var, string cat. Bu da içerisine aldığı iki diziyi yatay olarak birleştirir. İster bu yöntemi kullanırsınız, isterseniz bu yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi bakalım. X'imiz buydu, Y'miz de buydu. Ben bunları bir e, alt alta birleştirmek istiyorsam Z'de bir araya getirelim. Şöyle normalde matrislerde noktalı virgül koyuyorduk hatırlarsanız. Ama burada hata verecektir. Çünkü bunun uzunluğuyla bunun uzunluğu birbirinden farklı olduğu için siz bunları bu şekilde bir araya getiremezsiniz. Ne yapmamız lazım bunun için bir araya getirebilmek için? Z eşittir. Gene iki tane yöntemimiz var. Char fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Şu araya kendisi otomatik olarak boşluklar yerleştirecektir. Ya da ikinci yöntem Z'yi string ve cat derseniz de X ve Y'yi gene aynı şekilde şuraya boşluklar oluşturup ekleyip e, ikisinin uzunluğunu aynı olacak şekilde ayarlayıp alt alta birleştirebilirsiniz. Birinci yöntemimiz char, diğeri de string ve cat fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Şimdi x'imize bakalım. Matematikti. E, her bir karakterin normalde e, bir ASCII kodu vardır. Burada da ASCII kodlarını öğrenmek istiyorsanız, kod karşılığını öğrenmek istiyorsanız double fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Mesela double A dediğinizde karakterler altmış beşten başlardı. Bir ASCII kod kavramına bir bakmanız gerekiyor. Mesela A derseniz size ASCII kodunu verecektir. Double A'nın ASCII kodu altmış beşti. Mesela X'teki karakterlerin ASCII kodları nelerdir? Gördüğünüz gibi ASCII kodlarını bize verdi. Double fonksiyonunu kullanarak ASCII kodlarını öğrenebilirsiniz. Tersi var. Örneğin double A Bize kod karşılığını veriyordu. Char fonksiyonun diğer bir görevi de kod karşılığını öğrendiğiniz karakterin kendisini öğrenebilirsiniz. Bu da char fonksiyonumuz oldu. Şöyle bir bakalım. Double'ı gördük. Char fonksiyonu. Şimdi iki karakter dizisini birbiriyle karşılaştırmak istiyorsanız, bunun için string compare yapmanız lazım. İki, iki metni birbiriyle nasıl karşılaştıracaksınız? Ee, büyük küçük harf ayrımına dikkat edebilirsiniz. Ee, ya da bütün karakterleri değil, dizilerin ilk n karakterini karşılaştırabilirsiniz. Bunun için kullanılan dört tane fonksiyonumuz var. Şimdi bu, bunu bir örnekte uygulayalım arkadaşlar. Yeni bir uygulama yazalım. String ifadeleri nasıl karşılaştıracağız? Kullanıcıdan şifre alalım. Şifre bir. Şifre, girilen şifrelerin aynı olup olmadığını karşılaştıracağım. Şifreyi girsin. Şifre iki diyelim. Input. Diyoruz ki şifrenizi tekrar girin. Şimdi iki şifre birbiriyle aynıysa işte işleminiz başarılı, değilse şifreler uyuşmuyor diye bir kod yazmak istiyorum. Şimdi bunları karşılaştıracağım. String compare diyorum. Eğer ki iki şifre birbiriyle aynıysa bu fonksiyondan geriye dönen değer bir olur. Burada büyük küçük harfleri dikkate almaz. Şuraya i'yi eklerseniz büyük küçük harfi de dikkate alacaktır. Eğer şifreleri karşılaştırdığında birbirine eşitse bir, değilse sıfır döndürecek. Disp diyoruz ki tebrikler, işleminiz işleminiz başarılı, değilse else disp şifreler uyuşmuyor diyelim. Evet, kodumuz bu şekilde. İki string ifadeyi birbiriyle karşılaştırdık. Burada büyük küçük harfi dikkate almadık. Deneme neden hata verdi? Şöyle bir bakalım. Şuraya S ifadelerini ekleyemediğimiz için şunları bir ekleyelim arkadaşlar. Stringleri alırken buna dikkat etmemiz gerekiyordu.
Evet, tekrardan kodumuzu çalıştıralım. Şifremizi girelim. Deneme bir ya da işte Mersin. Ne dedi? Şifreler uyuşmuyor dedi. Kodumuzu bu şekilde oluşturduk. String ifadeleri karşılaştırdık. Şimdi iki ifadeyi birbiriyle birleştirebileceğimizi söylemiştik. Birden fazla yöntem vardı. Şöyle şu şekli elde etmek istiyoruz. Yıldızlar şeklinde bir şekili elde etmek istiyorsak nasıl bir kod yazabiliriz? Buna bakalım. Mesela iki tane dizimiz olabilir. A ya da B dizimiz. Başlangıçta içini tamamen boşaltıyorum. Bir döngü açıyorum birden ona kadar. Biz dizileri birleştirirken yan yana ya da alt alta birleştirirken ne yapmamız gerekiyor demiştik. Şöyle birleştirebiliyorduk. Eklemek istediğimiz metin hangi e, simgeye, hangi değişkene eklensin. Yani normalde B başlangıçta boş değer. B'nin değeri ilk adımda yıldız olacak. Sonrasında B'nin değeri yıldızdı. Bir daha yıldız eklemiş olacak. Ekrana yazdıralım. Disp B dedik. Kodumuzu tamamladık. Şöyle bir çalıştıralım. Evet, bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi yıldızlar elde etmiş olduk. Bunu kare şeklinde yapabilirsiniz. Ters üçgen şeklinde yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde birleştirebilirsiniz. Örneğimizi şöyle değiştirsek. Örneğin bu Mersin olsa birden length B'ye kadar B'nin her bir karakteri için olsa A'ya bir boşluk tanımlasak ve her defasında A'nın üzerine B'nin i'inci karakterini getirse. Şöyle yapalım. Şöyle çalıştıralım ve bir kodumuzu görelim. Şöyle harf harf ne yapmış olduk arkadaşlar? Birleştirme işlemi yapmış olduk. Girdiğiniz metinlerde büyük küçük harf dönüşümü yapmak istiyorsanız upper fonksiyonu aldığı string ifadeyi büyük harfe çevirir.
Lower fonksiyonu ise aldığı string ifadeyi küçük harflere dönüştürür. Bir de find str fonksiyonu var. Bu fonksiyon bir verdiğiniz birinci karakter içerisinde bir string içerisinde ikinci string'i alır. Bulursa konumunu, bulamazsa boş dizi verir. Ne verdi? iki, beş verdi. Kaçıncı karakteri? İkinci karakteri. Kaçıncı karakteri? Beşinci karakteri A harfinden oluşmaktadır. Bizim dizimizin içerisinde arama işlemi yapmış oldu. Peki şöyle bir örnek çözmek istiyoruz. Aldığı metni tersine çeviren bir program yazın diyor. Aldığı metni tersine çevirsin. Evet, kullanıcıdan bir metin alalım. M diyelim. Input metin gir dedik. Bunu tersten yazdırmak istiyoruz. Tersten yazdırmak için for i eşittir. Döngümüzü tersten kurabiliriz. Eksi birer adımlarla bire kadar gitsin. Bizim tersi içinde t tanımlayalım. Başlangıçta boş olsun. T'nin değeri birleştireceğiz. T'nin üzerine her defasında ne yapsın? M'in i'inci karakterini eklesin. Display'de T'yi yazdırırsak bize girdiğimiz metni tersine çevirmiş bir program oldu. Mesela diye deneyelim. Mersin dedik. Şöyle tersinden elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde örnekler çoğaltabiliriz. Büyük küçük harf dönüşümü yapabiliriz. Nümerik ve karakter dizileri arasında da dönüşüm yapabiliriz. Yani sayısal bir ifadeyi string bir ifadeye, string olan bir ifadeyi de sayısal ifadeye dönüştürebiliriz. Nümerik değeri numeric to string ile string ifadeye dönüştürebilirsiniz. Mesela A örneğin yüz. Bu bir sayısal bir değerdir. Siz bunu matematiksel bir işlemde kullanabilirsiniz. Yani A çarpı yirmi üç dediğinizde bunu çarpacaktır. Ama bu A'yı B, A'mız yüzdü. B eşittir nümerik değeri string değere dönüştür dediğinizde şöyle artık B yüz olsa bile bu string bir ifade Ve sayısal bir işlemde yapamazsınız. Yani siz B çarpı yirmi üç dediğinizde sizi ne ile çarptı? birin ASCII kodu, sıfırın ASCII kodu ve sıfırın ASCII kodunu yirmi üç ile çarpmış oldu. Gördüğünüz gibi buradaki A sayısal bir değerken buradaki B string bir değer oldu. Artık bunu bir matematiksel işlemde kullanamazsınız. Sayısa, sayıymış gibi görünse bile bu string bir ifadedir. Yani ASCII kodlarını kullanarak bunları gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak kullanacağımız fonksiyonlarımız bunlar. Ay şöyle bir fonksiyonumuz da var. IsLetter fonksiyonu. Şöyle örneğin MATLAB bir iki üç dediğimizde karakter olan yerlere bir, sayı olan yerlere de sıfır değerlerini atacaktır. Şöyle gördük. Isspace fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonumuz da içerisine aldığı ifadedeki şöyle gördüğünüz gibi bu sefer space olan, boşluk olan yerlerin nereler olduğunu bize diziler şeklinde vermektedir. Bunlar da bizim kullanacağımız diğer string fonksiyonları. String fonksiyonları ile ilgili genel olarak söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Bunlarla ilgili örnekleri çoğaltabiliriz. Teşekkür ediyorum.